Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün Clash of Clans'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En sonki bölümde savaş makinesini açmıştım ve ben bundan sonra birkaç tane köy binasını daha yükselttim. Bu arada saat kulesinde çalıştıralım şimdiden. 8 dakika mıydı? Evet, 8 dakika şu an. Sonraki bölümde mutlaka bununla basmayı düşünüyorum. Çünkü şu an seviye 5 binamız. Seviye 5'i maxladıktan sonra seviye 6'ya geçmeyi düşünüyorum. Çünkü daha çoklu havan ve birkaç tane duvarı daha kuramadım. Zaten yakında fırın ve dev top falan filan gelecekmiş. Ne vardı bir de, Mega Pekka mıydı? Büyük Pekka gelecekmiş. Bir de şunu seviye 3 yaptım. Hakikaten çok fark etti. Dünyalar fark etti diyebilirim. Bu oyundaki, yani bu köy üzerindeki en güçlü, en güçlü savunma binası bu ezici binası. Arkadaşlar şimdi bastığımıza göre direkt ben bir saldırıya geçelim. Bugün ne yapacağız? O köyde görmüş olduğunuz eski barbar kralı ortadan kaldırmaya çalışacağım. Bakalım ne kadar bize ganimet verecek o. Markette satılıyor biliyorsunuzdur o. Şuradan mayın olduğundan kullanıyorum. Yay varmış. Şu ezici bir yok olsun da. Tamam. Ezici yok olduğuna göre şunları gerilerden böyle yığabilirim. Var mı böyle dışta? Şu bir tane meşale var lan. Heh. Gerçi meşale sayılmıyor değil mi? Doğru. Şu köşelerden yüzdelik toplayalım. Rakipte görüyorsunuz Barbar Kral heykeli markette 250 elmas karşılığı satılıyor fakat bizde bu oyunun başında veriliyor. Kaldırmak için 200.000 altın vereceğim. 200.000 altın ciddi bir değer ama bakalım ne gelecek içinden. Ben de başkalarından gördüm kaldırıldığını. Yakın bir değer verirse mutlu olurum ya. Bak çektik mi %100? 3 ganimet veriyor değil mi? Bunu 4-5 yaparsa eğer Supercell çok mutlu oluruz. Çünkü bütün gün bekliyoruz abi. Zafer aldık. Zaten %34. Yorumlarda gördüm. Biri söylemiş ki abi %30 civarındaki saldırıları seyretme. Doğru, seyretmeyelim. Bir de şurada taş madeninden kaç tane çıktı? Bunu kaç gündür toplamıyorum ben ya. Sabahleyin toplarım mı ki acaba? Bir tane gelir belki. İki tane taş geldi içinden. Şunu kaldıracağız. Evet. Eski barbar heykeli tabii ki bir saldırı daha yapalım ondan sonra. Çünkü ganimet az. Ve bizim inşaat şu an boş boş bekliyor. Boş boş bekliyor. Şuradan şöyle minik minik saldıralım diyorum böyle. Şu köşelerden. Ha bak boşmuş la orası. Abi mayın var orada. Yay varmış gerçi. Savaş makinesini gönderdim. Şu eziciyi bir yok edin abi Allah aşkına. Allah için diyorum bak. Şunu bir yok edin bir.
Tamam abi. Artık buradan rahatlıkla saldırabilirim. Şurada top varmış ama neyse. Savaş makinesi tam bir makine olduğundan hem tank görevi de yapıyor, bir de devlerden daha süratli çalışıyor. Daha hızlı çalışıyor. Çektik mi lan buna da? Vallahi buna da çektik. %100'ü değil mi? Ne kaldı başka? Dışta. Sadece toplayıcıları kalmış. Pardon. Deposu kalmış, toplayıcı diyorum. %100 yine. Ne var lan başka? Yani burada da bir tane altın deposu kalmış. Clash of Clans. Daha çok Clash of Clans istiyorsanız arkadaşlar videoya like atarsanız ve yorum yazarsanız mutlu oluruz. Lan bayağı ganimet yaptım. Artık kaldıralım. Bundan ne çıkacağını, yani taş çıkacak ama kaç tane çıkar bilmiyorum. Bazılarına 4 çıkmış, bazılarına 5 çıkmış. Yorumlara yazarsanız, yani ben şu an basıyorum. Lütfen tahmininizi şimdi yorumlara yazın. Bir dakika sürüyormuş. Aa, bir de şey verdim. Bir de kendilerine 200 bin altın verdim. 3 taş mı? 3 tane taş verdim. Ulan şuradaki taşı kaldırsam zaten bana o kadar veriyor. Veya bunu kaldırsam vermedi lan. Yani <laughs> küçük ağaçtan 4 tane verdi lan. Küçük ağaçtan 4 tane verdi. Bakalım büyükten ne kadar verecek. Küçük ağaçtan 4 tane verdi ya. Kocaman barbar heykelinden 250 elmasa satılan heykelden 3 taş verdi ya. Şimdi ben bunu bir daha kurmaya çalışsam bu kadar mı vereceğim? Abi hayatta vermem ya. Var ya şu an yemin ederim çok üzüldüm ya. Neyse bari. Şunlardan birini basayım işte ise. Çift top mu basayım, ne yapayım? Bir saat diyor, basayım hemen. Çok çok üzüldüm şu an ya. Keşke hiç kaldırmayaydım. Böyle köşeye bir yere koyardım. Şimdi. Ezeceğim. Abi şuradan dalayım diyorum. Baba şuradan dalsana direkt. Bizi uğraştırma. Oğlum gitmeyin. O ne yapıyor abi? Bak vazgeçti, gördün mü? Vazgeçti oradan. Ezici. Allah böyle saldırıyorum ya. Çünkü dağıldı bütün bizim saldırı düzeni. Bomba varmış orada. Rakibin ezici şu an yaşıyor. Fakat biz eziciye varmadan bütün birimleri yok ederiz diye düşünüyorum. Git oraya. Heh, sen git abi oraya. Sen git vur. Tamam. Sen git vur. Allah'tan barbarlarım gitmedi yanına.
Çok güzel. Yine mi çekti lan? Yüzü valla yine %100 çektik ha kendilerine. Bazıları da demiş, bazıları da söylemişler ki abi kupan düşük, bu yüzden fulluyorsun. Doğrudur. Biraz para bastık yani biz de. Biraz bir faydasını görek bari, değil mi? Üçünden de %100 hakikaten muazzam ganimet geldi ama bundan sonrası için yaptığım savaşlardan 1 lira ganimet gelmeyecek. Değişik bir saldırı deneyeyim diyorum ya bu sefer. Abi keşke o şeyi vermeyeydim ya. Elması. Pardon, altını. Boşu boşuna verdik gibi bir şey oldu ya. Değil mi? Şöyle bir saldırayım bakalım. Bombacı. I am the bombacı. Tamamdır abi. Saldırabilirsin de keşke bari devleri göndereydin değil mi? Lambur lumbur gittik hemen. Abi kahramanımız pert oldu. Çünkü onu en önden gönderdim ben. Ama yine saldırayım. Müthiş. Bu sefer böyle bombacılarla derim saldırayım. Bombacılar hakikaten bayağı hasar veriyor. Bayağı hem de. Muhteşem oldu. Yine mi %100 be? Yine mi %100? Ve girip sadece duvarlara saldırıyor. Sonrasında diğer birimlere saldırıyor bunlar. Bu biraz can sıkıcı. Bomba varmış orada. Keşke bir şey olsa. Eğer savaştaki ölmeyen askerleriniz tekrar size geri dönebilse. Yani tıpkı Boom Beach'te olduğu şekilde. Bu arada varsa eğer köy düzeni tavsiyeleriniz yorumlara yazarsanız şu şekilde yap diye mutlu oluruz. Çünkü ben de yani muazzam şekilde oynayamıyorum bu oyunu. Ben de farkındayım. Nereden saldırsam abi bak şura var ya, şu boşlukta kesin mayın dolu. Şuradan abi. Şuradan bombacıyı saldım ben. Şu duvarı kırsın diye ama. Heh. Tam da bahsettiğim şekilde. Savaş makinesini de gönderdim. Şu eziciyi bir yok edelim ne olur. Lütfen. Lan gitme oraya. Bak bombacı hala yaşıyor fakat nerelere saldırıyor, değil mi? Görüyorsunuz. Heh. Şimdi oldu. Bodozlama saldır. Lan var ya, bombacı hala duvarlara gidiyor. <laughs> Oğlum savaş bitti lan. Savaş makinesi patladı şu an, barbarlar tank oldu zaten yine %100. Yine %100. Çünkü savunma birimi kalmadı. Varsa eğer mayın vardır. Mayınlarla zaten bütün hepsini öldüremez diye düşünüyorum ben.
Barbarların ne çalışıyor ya. Şey bir de fark etmişseniz eğer devleri bir seviye daha bastım. 300 bin kendilerine mor iksir verdim. Bir önceki bölümden bu yana bunlar değişti. Keşke o barbar kralı kaldırmasaydım ya. Neyse. Yine zafer elde ettik. Abi şu çok pahalı ya. Yani bu parayı verip de diğer saldırı bonusunu açmak ne kadar mantıklı bilmiyorum. Bana sorarsanız mantıklı değil. Bir saldırıya daha koşarım direkt. Hemen seri seri. Başta top tadilatta. Bakınıyorum şu an. Bunu buraya bırakmış. Niye? Çünkü buraya mayın falan döşemiş komple. Evet. Hepsi temizlendiğine göre şu an gerilerden şunları bırakabilirim. Fakat devim öldü. Çünkü niye dev? Çünkü bir tanesini bırakmışım. Ve savaşa kahramansız girdiğimi şu an fark ettim. Yok abi, bu saldırı ne %100'ü? %40 olsa razıyım. Çünkü kahramanım yok. Kahramansız savaşa girmişim. Şu an daha yeni fark ettim. 40 oldu. 44 oldu. 48. 50 mi? %53. Sanırım burada kalır değil mi? Daha fazla gitmez diye düşünüyorum ben. Çünkü geride bayağı bir bina falan var. Bizimkileri rahat öldürürler. %53. Ne oldu? Zafer elde etmişim. %50 bak. Bu bayağı yakın kalmış ama bana. Bir saldırı seyredelim bakalım. Şu dıştakileri biraz geriye çekmem lazım. Zaten köy düzeni komple değişmem lazım. Yakın zamanda. Fakat çok az bir farkla ben kazanmışım ya. <laughs> Şimdi kahramanımızı, nerede kahraman? Kahraman şu an hazır sayılır. 4 saniye, 3 saniye, bir saldırı daha yapalım. Bugünlük son saldırımız olsun. 8 elması verdim. Direkt ben saldırıya koşalım abi. Bu da yeni mi çıktı ya şu moda? Böyle. Kanka burayı boş bırakmışsın ama sana söyleyeyim de. Hayır lan, son anda gördü biri. Devi niye attım oraya ben? Neyse. Oğlum dal işte, dal dal. Çok az canı kaldı. Heh. Nerelere saldırıyorsunuz ya? Şimdi şuradan köşeden biraz dalayım. Şu savaş makinesinin gerisine birimleri biraz yığayım. Çünkü savaş makinesi tank oluyor. Diğer birimleri yok etsinler.
Git topa saldır. Zaten bak bir tane top kaldı şurada. O topu da eğer yıkarsak pek bir şey kalmıyor. Çünkü diğer Tesla varmış. Diğeri tadilattaydı. Tesla çıktı son anda. Çok az kalmıştı ama. Bir Tesla kalmıştı be. Neyse. Şimdi ne bombacı var ama. Bombacı pek bir iş yapar mı sanmıyorum ya. Zaten Tesla'nın dibine girdiğim direkt geberip gidecek o. %69. %27'de kalmış rakibimiz arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Sonraki Clash of Clans bölümünde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve tabi isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.